Esto es África.
Abuyela machoni, biggie biggie mama, one A.
Hepinize merhaba söktü. Bugün sizlerle birlikte bu Stumble Guys oynayacağız. Bu arada telefonu değiştirmedim. Annemin telefonu ve kaymak gibi. <laughs> Benim telefon kırıldı. Böyle nasıl anlatayım? Neyse hemen başlayalım. Burada ücretsiz çarklarımız varmış. Ya da yokmuş. Ne gelecek acaba? Kesin nadir ya da destansı gelecek. Evet, şimdi geldik buzullara. Piçler. Piç. İttiriler ya. İttima, ittima. Tamam, koş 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 koş. Hop yardır, tamam. Allah ya. Bu arada ben bu oyunu ilk yükleyenlerden filanım. Kendimle gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum ne ya? Gurur duyuyorum. Bir de enerjiksiz olabilirim ama enerjikliyim. Nasıl oluyor acaba? Hiç uyuyamadım. Abi hadi ya, hadi ya. Hadi tempolu, tempolu. Ben e, ilk oyun oynayanlardanım derken yani Kitka Games miydi? Öyle birisiydi. Yapımcı. Kitka Games. Şimdi Scope amına. Hiç sevmiyorum ya ben burayı. Ben burayı hiç sevmiyorum kardeş. Her zaman sonuncu oluyorum burada. Ama videoda belki bir baba proluk gelir. Mükemmel oluruz belki. Şu anlık güzel başladık. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Hop hadi bey pazarı. Tamam, birinci oldum. Asla birinci olamazdım ben burada ama ilk defa birinci oldum ve şu gözükmüyordur umarım. Öyle olmuş. Devam, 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 devam ediyordu sadece. Arkadaşlarımla oynuyorduk. Belki bil- bilir onlar. Devam, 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 devam. Bak, buradaki taktik herkesten bir altta kalacaksın. En yüksekten bir altta kalacaksın. Yoksa herkes sana vuracak. Bak, sana gelmeye çalışıyorlarsa burada bir işlik vardır, söyleyeyim. Tam kafasına attı ya. Piçe bak. Gel şimdi, ben sana kaymaz mıyım? Piç. Sen bana muz kabuğu gönderirken iyi. Atma, atma. Ananı götünden.
Oraya neden çıktın? Ben, ben de gelseydim keşke. Ya abi ben niye malım bu kadar ya? Çok malım ya. İyi tamam yerine hadi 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 hadi. Hadi ya. Zaten aralarda keseceğim için böyle. Kap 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 kap. Bundan sonra üç ay video gelmeyecek. Ama seviyorum ben. Aha. Taktiği yapabiliriz. Yapış. Yarış. Yarış. Ya al işte ya. Taktik yapacaktım. Taktik maktik yok. Hadi bam bam. Orada beş kişiye geçirdim. Koş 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 koş. Tempo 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 koş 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 koş. Oğlum Hüseyin Bolt musun sen? O kadar hızlı koşulur mu? Aa çıktım. Map'ten çıktım. Acaba bunu editleyebileceğim mi ya? Edit. Bence editlersem de kötü edit olacak bence. Bir otuz dakikamı alır bence. <laughs> Ben şimdi buna ne kapak kuracağım ya? Ben hangi kapağı kuracağım, ne kapağı kuracağım? Of. Herkesten uzak duracaksın burada. Herkesten uzak duracaksın. En arkadayım hocam. Siz ön, en önden gidin. Ben arkadan geliyorum. Salak gibi düşüyorlar ya. Hop. Ne kadar iyi oynuyorum. Ben zar zor gideceğim. Ay. Aşkitom. Çok tehlikeli bir atış yaptım be. Korktum lan, korktum. Görüyorsun. Bak. Şimdi en iyi oynayışımı sergi. Hop hop. Önüme çıkma. Gel buraya gel. Gel buraya. Canım benim, niye önüme çıkıyorsun? Hiçbir şey de yapmadı. Öldü. Ama ben onu öldürmedim. O salaklığından öldü bir kere. Ben bir şey yapmadım. Ben ona dokunmadım. Bir şey yapmadım. <laughs> Dokunmadım. Övüştüm ama. Ding dong ding dong ding dong. Ölmüyor ya. Ölmüyor. Bunu da kaybettim ya. <laughs> Abi Çinlilerin saçına benziyor saçım ya. Ya şu saç da bir eskimedi biliyor musun? Her zaman böyle. Her zaman her her zaman böyle. Bir böyle olur. Böyle hiç olmaz. Ama her zaman böyle. Her zaman kel. on üç dakika biraz az. beş el çıkar belki. Neyse dört el yapalım direkt. üçüncü eldeyiz. Ba! Birinci miyim ben? Ben de Allah kafamı vurdum.
Ya baba pro be. Neyse. Aa, tamam dur. Tamam tamam bitti. Şuraya şuradan da bir şov yaparak gideyim. Yine çıkamam. Oh, e, finish çizgisi çizgisi çizgisinin çizgisi. Yani çizgisinin çizgisi çizgisinin onun da çizgisi onun da çizgisinin çizgisinin onun siyah karem nokta mı? Nok noktam. No. Ben ne diyorum? Nece konuş? Valla benim kafam yandı. Ne dediğimi anlayan var mı? Bugün sekiz tane pide yedim. Götüm yanıyor. Şaka şaka. Allah ya. Burada iyiyim. Mert var yanımda. Selam. Ama bak ben de T R N K'yim. Yani Z. Çat dur çut. Ben niye buradan gittim? Aa, tamam. Ah! Tamam. Şu an sıfır hatayla gidiyoruz. Bu arada şimdi oyunun proları gelir der ki bunu yanlış yapıyor falan. Oğlum çocuğum ya. Çocuğum diye her şeyi yapamam. Görmeden atladım. Çok kötü yaptım. Çok kötü yaptım. Aa tamam iyi. Çok prolaştım bu map'te ya. Her zaman birinci oluyorum niyeyse. Senin yaptığın bir hata. Bak! Hiçbiri bana izin vermiyor ya. Hiçbiriniz mi? Yat aşağı şimdi. Block dash. Deşici. Ee, klasik. Telefon çok... E, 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 elleme bak. Beni elleme bak. Benle uğraşmayın. Benle uğraşmayın. Gidin öteki öte yanına oynayın. Neredesiniz ya? Arkada arkada geziniyorsunuz. Bak elleme diyorum, adam muz atıyor. Mert. Bak! Bak beni ellemeyin. Beni. Beni. Gel dokun hadi. Dokunabiliyorsan git dokun. Üstünden nasıl atlıyorum? Salak mal orospu çocuk. Gel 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 gel. Adamsın. Açtım ben, gir. Oha duvardan geçtim. Allah ya. Abi ikisi de mal. Abi mal mısınız, Malatyalı mısınız? Tamam hadi kazandım. Hadi tamam tamam hadi. yüz otuz üç kere kazanmışım. Birinci olmak biraz az. on üç binde kupam var. Sanki Brawl Stars bu ama. Hiç sevmiyorum ya. Vallahi.
Vurma bana. Tamam. Şimdi geldik tatlılara. Dediğim gibi. Buradan gideceğiz. Bana ne hocam, buradan gideceğiz. Bir şey deneyeceğim. Neyim ben yani? Bir şey deneyeceğim. Neyim ben ya? Evet, ilk başta başladık. Hadi be karı. Hadi be kral. Ne kadar kral adamsın. Hadi kral. Hadi koş kral. Ne kadar yavaşsın kral. İşte o kadar oturuyorsun orada. Salıncakta malıncakta. Kral yerinde. İkimiz de aynı anda geçtik ya. Piçlik bu. <laughs> Bilerek yapmıyorum he. Bu sefer normal geçeceğim. Aa, dur. Abi ben ne mal oynuyorum. Çok kötü oynuyorum şu an. En rezalet oynayışımı oynuyorum şu an. O kadar rezalet ki şu an. Çok kötü. Hadi ben rezalet oynuyorum. Siz de mi rezalet oynuyorsunuz kankalar? Hadi. Ya, kral. Siktir. <laughs> Hani adı kral ya. Ne bekliyorsun lan? <laughs> Lazer e, deşici geldi. Ben aslında lazer tracker adı ama ben lazer deşici diyorum. Bu arada ben ilk başta bir Z ile başlayan bir kelimeyi kullanmıştım. Onu kullanmayacağım. Onu kullanırsam YouTube banlar. O yüzden hemen siyahi kral. Şöyle bir takla atmaya çalışayım. Trabzon'un uşaklar. Takla atacağım. Uy amını. Kanka. Şapur şupur. Siksem mi saman mı bıraksam şimdi? Ben oradan, ben oraya atlasam oraya gideceğim. Buraya atlasam o ölecek. Oraya tıp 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 tıp. Dep. Neyse, bu videomuz olsun. Eğer daha fazla böyle videosunu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.